Çok heyecanlıydı. Ettim etmedim bir türlü o heyecan gitmedi. Hanıma sordum, dedim ne yapalım bunu heyecanını gitsin. Düşündüm düşündüm, çiçek aklıma geldi. Gittim çiçekçide bir çiçek aldım. Ben gelene kadar gençler sınıfa girmişti. Çiçek kaldı elimde.
İçeri girdi.
Bekledim orada. Ben okumamışım. Okumayı çok severim. O okuma elə kalbimde hep taşıdığım için hiç orayı terk etmedim yani. Kapının önünü hiç terk etmedim. Gençler sınavdan çıkana kadar. Hele gençler çıkmadan bir beyefendi bana dedi çiçek ele tutulmaz. Çiçek şöyle elimdeydi. Dedim kusura bakma, ben bir çoban adamım. Çobanın çiçeği böyle tutulur. Haberim yoktu. Millet de beni çekiyor kamerayla. Sonra çimen çıktı. Elə bir duygu yaşadım. Elə bir sevindim. Muş'u hepsi bana verseydi o kadar sevinmezdim yani.
Bu taş bile, içimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda.